Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bekir ve bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bölgeyi temizle görevini yapmıştık. Yani İngilizcesiyle birlikte Cleaning the Hood. Şimdi bakalım hangi görevleri yapacağız. Bir videomuzu kontrol edelim. Videomuz çekiyor, çok güzel. Hemen başlayalım. Bu arada yeni kalktım, sesim birazcık az olabilir. Dost doğru sür. Hemen birazcık ses azaltalım. Arabaya Cluckin' Bell'in araç bölümüne sür. Tabii Cluckin' Bell'in bildiğiniz gibi fast food zincirlerinin başka başka dışarıda yemek satanların araba bölümleri oluyor. Yani şuradan içeri girmektense arkadaki araba bölümüne isteğinizi söyleyebiliyorsunuz. Bakın onu göstereceğim. Şimdi bakın. Gördüğünüz gibi. Hemen şu görevde size bir taktik öğreteceğim. Bakın buraya geçip şöyle adamı bloklarsanız, bakın gördüğünüz gibi. Hemen şuradan bir dönelim. Evet, bakın. Gördüğünüz gibi kolay bir görevdi. Hemen biraz daha ses azaltalım. Kusura bakmayın. Fazla ses çıktığı için azaltıyorum sürekli. Bu da böyle bir taktikti. Gördüğünüz gibi en başında görevimi bitirdik. Oradan yandan çarparak. Bir dakika ya. Şunu da öldüreyim de bari alayım şu silahı. Alayım bu silahı ya. Ya bir silah gördün mü? Beleşe bırakmayalım ya. Hemen Smoke'un evine onu bırakmaya gidelim. Hoppa. Hemen geçelim. Bölüm geçildi. Saygınlık kazanıldı. Ben buradan niye gidiyorum lan? Neyse. Şuradan çıkarız ya da. Şu araç bayağı hızlı ya. Onu almak istiyorum ben. Bir dakika, bir dakika. Lan. Şansıma diğer tarafa döndü var ya.
Dur bakalım sen be. Telefonumuz çaldı. Büyük ihtimal Ryder görevi gelecektir. Aa, Jim geldi. Stamina ya da kaslarını geliştirmek ya da gemi bulmak için radardaki dumbbell yıkamına git. Oğlum araba nereye gitti? Of. <coughs>
Don't give me that problem.
Kusura bakmayın. Hemen buradan Bravura arabamıza binip sonraki görevimize yolculuk ediyoruz. Bu arada bugün sevinçli günümdeyim. Sipariş ettiğim mouse kurye zimmetlenmiş, gelecek en yakın zamanda. En yakın zamanda gelince de bir şeyler yaparız artık. Ben bir şeyler yaparım dediğime bakmayın ama. Mouse'u takıp çalıştıracağım, bu kadar. Hop. Burası da son bölümde Tenpenny'nin aracın kontrolünü kaybedip düştüğü yer. Orası da bir kısa yol. Kısa yol olarak sayılır. Arabayı park edelim, lazım ya. Bir görev falan olduğunda mesela şey görevi, Sweet'in kızı görevinde bize lazım olacak bir araç. Herhangi bir görev hile kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi bakın. Save'e girerken hemen kaydetme dosyalarını göstermezdi. İlk önce şey göster. Çok fazla hile kullanıyorsun falan, hile kullanıyorsun, yapma falan filan, onun gibi şeyler gösterir. Göstermiyor tabii ki. Hile kullanmadan bitirmeye çalışacağız. Her zaman buradan silahlarımızı unutmuyoruz. Silahlarımızı almaya özen gösteriyoruz buralardan. Hemen görevimize girelim. Nines and Axe. Ha, Emmet görevi.
What happened to the fam? Where the love at?
Shit happened. Seville wrongs Temple. Temple wrongs Grove. Bad blood leaves.
Bir saniye. Kontrol ayarlarından, görüntü ayarlarından altyazıyı açık yapalım.
Bad blood. If you read the book, that's the way of the world, baby.
Yeah, well, you know you gotta keep it real.
I admire you, Carl. You're a leader, a visionary. Remember me when you get your time.
Zirveye ulaştığında beni hatırlar. Bu çok anlamlı bir söz bu arada. And yours.
Die, little glass baller fool! Oh, Beverly be so proud of you, boy.
Aa, Beverly falan bu biliyor ya, bizi tanıyor. Güzel.
Yeah, I'm the best there ever was.
<clears throat>
Yeah, that's real Grove Street style now. Cap your ass and your ass. You want some too? Ice cold, baby. I knew I was the chosen one.
Oh, man. Check out Special Agent Big Smoke.
Bu arada size şöyle bir taktik göstereyim. Bunu kimse bilmiyor. Böyle sağa sola dönmeyi. Bakın eğilme tuşunuz hangisi size? Ben de C'ye basıyorum. Nişan alıyorum. A ve D'ye basıyorum. İki tarafa da dönebiliyorum bunun sayesinde. Yani çocukken ben de bilmiyordum.
You're making me so proud.
Arabanın benzin deposuna vurabilmek için nişan al. Ulan.
Damn, you're a killer, baby. Ice cold. But remember something. Real strength comes from within.
Evet, Smoke'u evine götür.
What's going on, man? Shit seems pretty fucked up.
People have to open their eyes and their hearts, CJ.
What are you talking about?
I'm talking about the choices all men face, brother. Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all.
At least you
Hemen Smoke'u evine götürüyoruz.
Who, me? No, never.
Bu arada şöyle bir şey diyeyim. Ben hayatım boyunca GTA serilerinde sadece San Andreas'ı bitirdim. Vice City'nin de videosunu çekeceğim San Andreas bittikten sonra. Steam'de Vice City'nin indirime girmesini bekliyorum. Hemen geçelim. Verdiğimiz arabayı alalım. Hemen buradan Binco'ya gidelim. Çocukken ben de Binco diye okuyordum da sonradan Binco olduğunu anlıyor insan. Uuu, customer. Bu kadının da sürekli her girdiğinde sesi kısık geliyor. Evet. Girelim. Şimdi torsodan başlayalım. Beyaz tişört. Bu ne lan? Bu güzel. Beğendim ben bunu. Al. Pantolonlu ayakkabıya da bu şekilde özen verelim Allah için ya. Sultanahmet dilencileri gibi dolaşıyoruz etrafta. Urban Camo, Olive Pants. Olive Pants güzel. Gider. Zeytin pantolonu, yani zeytin renginde pantolon. Yani yakıştı. Güzel.
Bacaklardan sonra ayakkabılar. Bu güzelmiş. Bunu alalım. <clears throat> Lan beğendim de 50 dolar çıkıyor, bu ne ya? Chains. Afrika kolyesi. Dog tags. Dog tags. O ne lan? Ha. Afrika kolyesini tercih ediyorum. Buradan Afrikalılara da selam olsun. Kavga çıktı galiba. <laughs> Saatler. <clears throat> Sarı saat alalım bir tane de. Ben de videoyu kontrol edeyim o ara. Mis gibi çekiyor. Tamam, çok güzel. CJ'nin de ellere bak. <laughs> Japon yapıştırıcısıyla yapıştırmış da öyle oyun sunuyor gibi. Gölgeler. Bu ne lan? Ha, maske. Maskeye gerek yok. Şapkaya da gerek yok. Tamam. <clears throat> İşimiz bitti. İşimiz bitti. Çok güzel. Kanton. Buradan telefon çalacak. Ha, çalmadı. Big Smoke'un görevleri açıldı. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Big Smoke'un görevlerini ilk önce bitireceğim. Hepsini bitireceğim. Tamamını yani. Ondan sonra Ryder ve Sweetie görevlerini yapacağım. Hatta şu an Ryder'ın görevi gelmesi lazım. Dışarı çıkıp da telefonu açtıktan sonra Ryder'ın görevleri gelmesi lazım. Nedense gelmedi. Biz gidelim. Smoke'un görevlerinin hepsini bir yapalım ilk önce. Bizim daha kolayımızı gelir. Ya bir dakika ya. Allah içimde kalacak ya, yapmazsam. Çok iyi. Siz hangi arabaya yaslanıyorsunuz lan? Bunlar da bizi tanıyor. Bunlar bizim adamlarımız. Ama tabi bazıları bizim adamlarımız değil. Onun hakkında da bir video gelecek. Lan takılma takılma ha. Hemen burada inelim. OG Loc. Og Lodge yani. OG Loc. Şimdi hapisten OG Loc'u almaya gidiyoruz.
Good to hang with you, I'm sorry I get a little tipsy.
Don't worry about
Sweet mi var ya arabada?
Hey, Jeffrey no more.
Ha.
It's OG Loc.
OG Loc.
Oh yeah, he's a real gangster now.
I see. And what do you do?
Anything he can get thrown in
Yani bulduğumuzu yapalım ya. Bulduğumuzu yapalım abi.
Joyride, parking fines, or some other bullshit.
Nines and Arts. Hapishaneye geldik. Polis merkezine. Burası bu arada çok adaletli polis merkezi değil. Kreş üyelerinin olduğu yer. Kreş üyeleri ne dersiniz? Kötü polis öyle diyeyim ben size. Haraç bile kesiyor öyle diyeyim yani. Hatta bu oyunda o kötü polislerle yani kreş üyeleriyle görevlerimiz de var.
Always trying to keep a player down.
<coughs>
Still, ain't so bad. I'll be a hygiene technician. Coming up in the world, huh?
Just a stepping stone to greatness.
Lan tren rayının üzerinde duruyorsunuz lan. Tren gelse ezecek haberiniz yok be. Bu görevde zorlanabiliriz birazcık. Bir saniye. Tamam. Zili çalacağız. Hadi basalım. Ya bu arada bize de vurabiliyor. O yüzden bir sıkıntı oluyor. Yani en son beni öldürüyordu ya. Ulan be, dönecek zannettim. Bakın gördüğünüz gibi vuruyor tekme. Öldürünce öyle demiyor tabii ya. Ben de vurmaya çalıştım tabii birazcık ya. Burada çok hızlanıyordu arkadaş. Seni bir yakalasam var ya bir tarayacağım ağzını. Taradık taradık iyi taradık. Bacağım kaşındı lan. Tamam geçti. Ulan polis 2 saniye önce takip ediyordu, şimdi hemen bıraktı. Evet bu kadar da kolaydı. Bum. Çok güzel. Ha, ama bak yanlış yerde gösteriyor. Hani yolda öldürüyoruz ya. O da ulan dursana ne yapıyorsun?
Oğlum üzerime sürüyorlar lan. Oğlum OG Loc nerede? Oğlum arabayı hareket ettiremiyorum. Oğlum oyuna ne oldu? Hayda. Oyuna ne olduğunu vallahi ben bilmiyorum ama OG Loc şu an nerede? Onu da bilmiyorum şu an. OG Loc arkada kaldı. OG Loc nerede? Ulan aşağı düşmüş herif. Geliyorum oraya, bekle. Ulan herife bak, herif aşağı düşmüş ya. Neyse aşağıdan daha kısa yol. Ulan ben de diyorum herif nerede? Herif aşağı düşmüş. Kaç canı kalmış bunun acaba?
You're the boss.
Because I'm with the high gene on a mission like a super technician, baby.
Full. O ne lan? Ha o şey.
That shit, man. Look at you. All muscly and shit.
Man, I got 17
Görevimizi bitirmeye gidelim.
Because I did it in the joint, it's square now.
Yeah, I guess it is. Gangster.
Görmeden yani yapmadan duramıyorum tabi. Ulan biraz bir çık ya. Hadi gidelim. Ay. Buradan OG Loc'un çalıştığı yere OG Loc'u bırakalım. Oradan oyunumuzu bir kaydedelim. Ya bir dur be. Tam dönecektim var ya. Taksi çıktı diye dönemedim.
Thanks for the ride, CJ.
Thanks for the ride.
Yeah, for sure. I see you around.
See you around. Bölüm geçildi. Saygınlık kazanıldı. Çok zor olmadığı için ben burada yapayım diyecektim de 6 ile 22.00 arası gel diyor. <laughs> Tabi böyle deyince de yani. Neyse Big Smoke'a devam ederiz ya, sorun yok. Onu en son yapsak da olur tabii. Hemen Big Smoke'a gidelim. Bir görevini daha yaptıktan sonra videoyu burada bitirelim.
Oo. Lan senin ben be. Beklesene sen bir ya. İnfaz ettik, infaz. Siktir, gideceğim yeri de kapattılar heriflere bak. Kusura bakmayın küfür için bu arada. Ara dikkatsizliğime gelirse ediyorum da. Yani ilk video bakın orada hiç etmedim yani. Dikkatsizliğime gelmedi çünkü. Bayağı bir dikkat ettim de burada bir anlık dikkatsizliğime geldi ya. Lan ön kaldırmıyor motoru. Lan bir... Gerçekte olsa biz tabi ölürdük de bu motor kazasında. Bu arada motor kazasında ölenlerin ailelerinden sabır diliyorum. Ay tıt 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 tıt. Hoppa. Ay. Neyse arkadaşlar biz burada bitirelim en iyisi. Abone olmayı, like abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Takipte kalın. Lütfen abone olun.